Illustrator'ın üreticisi Adobe, dijital pazarlama ve dijital ortam çözümleri konusunda lider bir firmadır. Sunduğu hizmetler ve araçlarla dijital içerik oluşturma ve bu içerikleri farklı ortam ve cihazlarda sunmamızı sağlıyor. Farklı mecralar için içerik üretiminde tasarımcılara yardımcı birçok programı bulunmaktadır. Bu programlardan birisi de vektör tabanlı tasarımlar yapabileceğimiz Illustrator'dır. Illustrator birçok mecra için tasarımlar üretebileceğiniz bir araçtır. Kurumsal kimlik, basılı evrak ve diğer pro- basılı projelerden tutun da özel illüstrasyonlar, ambalaj tasarımı, web ve video prodüksiyon çalışmaları için birçok grafik çalışmayı da bu program aracılığıyla tasarlayabiliyoruz. Adobe nokta com web sitesini açtıktan sonra üst menü üzerinde bulunan ürünler, burada da açılan menüden daha fazla ürün sayfasını açarak üretmiş olduğu ürünleri görebilirsiniz. Buradaki listeden Illustrator C S altı sayfasını açarak Illustrator hakkında merak ettiğiniz güncellemeler ve yeni özellikleri görebilirsiniz. Bilgisayarınızı kurmadan önce teknik gereksinimlerini görebilmek için teknik özellikler sayfasını mutlaka inceleyin. Ayrıca otuz günlük deneme sürümünü indirmek isterseniz sağ kenardaki banner'da bulunan dene butonuna tıklayarak indirme sayfasını açabilirsiniz. İndirme sayfasında üst tarafta dil seçimini yaptıktan sonra alt tarafta şimdi indir butonuyla da otuz günlük deneme sürümünü bilgisayarınıza indirebilir ve kurulumu yaptıktan sonra kullanabilirsiniz.